Şimdi abi. Ekipmanlar, temizlik, güvenlik.
Tamam.
Evet Ali.
Tamam mıyız abi?
Ne yapalım? Nereden devam edelim? Herkese merhaba. YouTube programımızın 3. bölümündeyiz. TRAŞ SOHBETLERİ bu akşamki konuğumuz Ali İhsan Altuntaş. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Keyifli bir sohbetle. İnşallah günü güzel bir anıyla, güzel bir sohbetle bitireceğiz.
Tamam. Güzel bir saç keseceğiz, sohbetimizi edeceğiz. Güzel bir program olacağına inanıyorum. Çok da güzel sorularımız var abi. Hazırsan başlayalım diyorum.
Şu an hazırım.
Evet, şimdi saçın yanlarını kestik, sakalı toparladık. Şimdi sıra sohbette abi.
Evet.
Güzel bir sohbet geliyor. Hazır mısın?
Hı hı. Her zaman.
Bugün senin için bomba sorular hazırladık.
Merakla bekliyorum bakalım.
Güzel bir sohbet olacak. Sen bana güven. Kaç yıldır bana geliyorsun?
<laughs> Evet. Yaklaşık bir 4 sene oldu değil mi? 3-4 sene civarı.
Biz YouTube programımızda sağlam bir sohbet edelim. Güzel konulardan bahsedelim.
Hı hı.
Herkes de bunları görsün derim ben.
Kesinlikle.
Şimdi şunu sormak istiyorum abi. Kaç yıldır bu sektörün içindesin? Taşkent Spa Fitness'ı kaç yıldır işletiyorsun?
Yani şöyle yaklaşık 7 sene diyebiliriz. 7 seneden beri yöneticilik yapıyorum. Zaman zaman antrenörlük görevleri de yaptık.
Hı hı. Süper. Yeri geldiğinde sahadasın.
Yani tabii ki sonuçta işimizin gereği ihtiyaç halinde tabii yani
Hı hı. Aynı zamanda bir antrenörsün. Fakat tercihen işletme boyutunda kalmak istiyorsun.
genelde o şekilde işletme hani tarafındayım.
Hı hı.
Ama tabii ki işletmenin yoğunluk dönemlerinde, çalışanlarımız yoğunluk dönemlerinde sahanın içerisinde aktif çalışmaya gayret ediyoruz.
Bu arada bildiğim kadarıyla farklı sektörlerde de varsın abi.
Yani şöyle, inşaat sektörü aslında sevdiğim sektörlerden bir tanesiydi.
İnşaatta da varsın. Hı hı. Hı hı.
Spa ve fitness olarak gelmeden önce bir 3-4 sene o alanda aktif çalıştık.
Hı hı. Güzel abi.
Ama tabii biraz daha yorucu geçiyor. Yani yoğunluğu fazla.
Hı hı.
İnsanlarla tabii ki şu anki mevcut olduğumuz sektörde de olsa orada da diyalog halindesin.
Hı hı.
İletişim çok önemli.
Hı hı.
Yani her sektörde olduğu gibi bizim sektörde de iletişim önemli.
Hı hı.
Bunu sağlaman gerekiyor. İnsanlar çünkü bilinen bir yüz istiyor, seni görmek istiyor.
Tabii.
Onu insanlara sağlaman lazım. Bu da senin için iyi oluyor tabii ki.
Ben şimdi sizin oraya spora geldiğimde mesela beni sen çalıştırmasan da işte orada hocalarımızla da aram iyi olmasına rağmen gözüm hep bir seni arıyor.
Tabii ki. Tabii ki. Ya bu önemli.
Hı hı.
Hani ilk görünen yüzlerdir. Hani ilk geldin, karşıladın, o an seninle irtibat halinde oldun.
Hı hı. İşte sen salonda benim yanıma geliyorsun. Omzuma nasıl gidiyor İbrahim?
Evet.
Hocam bir sıkıntı var mı dediğin zaman ben kendimi güvende hissediyorum.
Evet. Tabii ki.
Sporuma devam ediyorum.
Aynen dediğiniz gibi. Yani biz bunu sağladık. Bu şekilde de devam ediyoruz.
Abi çok güzel. Ama sana şunu soracağım. Ben sizin salona geldim. Diyelim ki dışarıdan gelen herhangi biriyim.
Hı hı.
Ama ben ağırlık sporuyla uğraşmak istemiyorum fitness'ta. Benim için başka ne seçeneklerim var?
Vücut geliştirme sporu yapmayabilirsin ama tabii bizde ki hizmetlerden de faydalanabilirsin.
Hı hı. Ya ben hı hı.
Ne olabilir?
Yani çok hı hı.
Havuz, hamam, saunayı kullanabilirsin. Ya da ekstra boksa merakın varsa güç kuvvet antrenmanları buna yönelebilirsin.
Heh. Yani ben biraz eğlence arıyorum abi. İradem yok açıkçası spor yapmaya, fitness yapmaya.
<laughs> Evet, evet. Evet.
Ben eğlence arıyorum.
Yani az çok tanıyorum biliyorum. O spor anlamında biraz daha çok böyle insanlar bazen biz bunu da yaşıyoruz.
Heh, heh. Tabii tabii.
Sosyalleşmeye gelen insanlar hani kafamı dağıtayım, daha çok biraz uzaklaşayım dışarıdan deyip gelen üyelerimiz de var.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Çok iyi.
Farklı alanlara da yönelebiliyorsun bu konuda.
Heh, sen o zaman diyorsun ki abi ister boks yapabiliyorum ben senin mekanda.
Evet. Hı hı.
İstersem aynı anda işte pilatese gelebiliyorum.
Evet.
İstersem özel hocalar eşliğinde fitness programları hazırlayabiliyorsunuz.
Tabii ki.
Çalışabiliyoruz birebir.
Tabii.
Bu da yetmezmiş gibi bir de havuza gelebiliyoruz. Doğru mu abi?
Evet. Biliyorsun saunaya da girebiliyorsun bunun üzerine.
Yüzme dersleri alabiliyorum. Saunaya da gelebiliyoruz.
Tabii.
Hamam vardı da tam olsun abi.
Hamam var. Evet.
Hamam da mı var abi?
Hamam var.
Tamam abi.
Sen bir de üzerine bunu saunadan sonra güzel bir masaj yaptırmak istersen de
Oo,
keyifli bir şekilde ayrılmış oluyorsun diyelim.
abi süper. O zaman gerçekten arada böyle birkaç gün kapatıp senin oraya gelmek lazım abi.
Beklerim her zaman. Ama işte
Halil gider miyiz?
Olur abi.
He? Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz abi.
Tamam biz geliyoruz abi o zaman.
yani insanlar tabii ki iş yoğunluğundan dolayı zaman ayıramakları durumlar oluyor. Biz özellikle demin bir konuya dikkat çektim. Pilates dedim.
Hı hı.
Burada kadınlara özel reformer pilates derslerimiz, mat pilates, step aerobik zumba derslerimiz oluyor. Yine kadınlara özel alanda bu dersler veriliyor.
Hı hı. Evet abi.
Ya bu dediğim gibi arz talep dengesini sağlamanız gerekiyor. Yani insanlar sizden ne istiyor? İnsanların beklentisi ne? İnsanlar sporla hayatını nasıl devam ettirmeli? Bunları sağlamak gerekir.
Ama şöyle bir şey var abi mesela. Tamam bunlar çok güzel. Ben siz sosyal medyada da güzel bir kitleye hitap ediyorsun ama ben açıkçası biraz da çekiniyorum.
Evet.
Senin mekanına geliyorum ama belki de yazılmayacağım.
Hı hı.
Bunun için ne yapabiliriz? Gezip görme şansımız oluyor mu? Buna açık bir işletme mi?
Ya tabii ki biz evet kesinlikle biz gelen üyelere zaten gelin işletmemize yazılın,
Hı hı.
direkt bu amaçla yaklaşmıyoruz. Yani her zaman ben genelde personelimle bunu konuşurken de kişi gelsin işletmemizi gezdirin, vermiş olduğumuz hizmetlerden bahsedin.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Onlar karar versinler. Yani bizden nasıl bir hizmet almak istediklerini. Dediğim gibi biz aile ortamını oluşturduğumuzu düşünüyorum işletmemizde.
Yok ben buna kesinlikle Katılıyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim.
Evet.
Ben eşimle birlikte spor yapmaya da geldim sizin mekanınıza ve gerçekten aklımda hiçbir soru işareti yoktu abi.
Hı hı. Evet.
O derece güvenilir bir ortam var.
Evet. Şöyle nezih bir ferah ortam yaratmaya çalıştık. Ailesiyle gelenler, eşiyle gelenler ya da kız arkadaşıyla spora gelenler
Hı hı.
memnun kaldıklarını bize hep dile getirdiler. Tabii ki eksikler olacaktır. Yani eksiklerimizi de
Ya insan olduğu yerde ister istemez sıkıntılar olabilir ama işletme bu konuda duyarlı mı?
tabii ki oluyor.
Ciddiye alıyor mu?
İşte bu önemli bizim için.
Heh.
Yani yeri geldiği zaman gelenler olsun anket düzenlemeleri yapıyoruz.
Hı hı.
Yeri geldiği zaman Instagram üzerinden, bazen de karşılıklı diyalog halinde.
Hı hı. Hı hı.
Bunları dikkate alıyoruz. O yönde ilerlemeye çalışıyoruz.
Hı hı. Her zaman şunu söyleyebilirim. Ben bu sektörde yeterli bilgi birikimine sahip olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Güzel işler yapıyoruz fakat her zaman da bir deneyici yorumu önemlidir.
Evet.
Ben ne kadar bu işi bildiğimi düşünsem de burada hizmet alan kişi sensin aslında.
Hı hı. Tabii ki, evet.
Bu olayı sen deneyimliyorsun.
Hı hı.
Burada müşteri fikri, deneyimi devreye giriyor. Ve sen Taşkent Spa Fitness olarak bunu çok ciddiye alıyorsun diyebilir miyiz abi?
Evet. Ciddiye almalısın. Yani en ufak bir şey de olsa, en büyük bir şey de olsa işletmende bunlar senin için önemli. İşinin gereği olması gerekir.
Sonuçta bunu müşteri deneyimliyor.
Ya tabii.
Zaten bu olmasa abi kesinlikle bu kalitenin sürdürülebilirliği olmaz. Bunu ben net bir şekilde söyleyebilirim.
Evet. Kalite şöyle, senin vermiş olduğun hizmet aslında.
Hı hı. Tabii.
Bunu insanlar geldikleri zaman karar verecekler. Yani vermesi gereken olan bir şey.
Tabii bu zaten sizin belirlediğiniz bir şey değil.
Tabii.
Toplumun fikrini ben burada dile getiriyorum.
Aynen. Aynen dediğin gibi.
Birçok kişi burada benim koltuğuma oturduğunda, onlarla sohbet ettiğimizde insanlar da bana memnuniyetini anlatıyorlar.
Muhakkak. Ya.
Ben şunu fark ettim abi biraz da. Şu an sosyal medyanın bu şekilde ilerlemesiyle fitness biraz da bir moda haline geldi.
Evet.
Gençler orada gördükleri vücutlardan etkileniyor.
Evet.
Yolculukta yanlış yaptığı şeyler neler gençlerin?
Yani şöyle söyleyeyim, tabii ki meraklı olan bir kısım var.
Hı hı.
Yani kendini bu konuya fazla irdeleyen diyebilirim bu konuda.
Kesinlikle.
Farklı türde ilaçlardı ya da ne bileyim marka vermeyeceğim bu konuda ama merak duyusu artıyor bu daha çok gençlerin.
Tabii tabii. Hı hı.
Biz uzak durmaları tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Sonuçta kimseyi biz buraya yarışmaya hazırlamıyoruz.
Heh, tabii.
Amacımız kişiyi sağlıklı bir şekilde sağlıklı bir birey yaratmak diyebilirim.
Hı hı.
Ebeveynleri geldiği zaman bize hani sorularıyla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Hı hı.
İşte protein gibi ya da işte supplementlerden bahsediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İhtiyaç halinde tabii kullanabileceklerini söylüyoruz ama beslenmeden tabii ki gerekli değil.
Gerekli de değil. Heh.
Beslenmeden daha çok hani yola çıkabilirler bu konuda. Çok da biz taraf değiliz diyebilirim.
Hı hı.
Yani diyorsun ki güzel bir diyetisyenle çalışsınlar.
Ya diyetisyenlik olabilir, sağlıklı beslenmeyi araştırsınlar.
Heh.
Hani kötüyü almasınlar, iyi alsınlar diyelim.
Tabii, tabii kesinlikle öyle. Şimdi ben daha önce deneyimledim abi. Ama deneyimleyememiş birisi gibi bu soruyu sana sormak istiyorum.
Evet. Hı.
İnsanlar da merak edebilir. Ben sizin salona geldiğimde neden özel ders almalıyım?
Kişi geldi hiç fitness alakası bilgi sahibi değil. Yani antrenörlerimiz olarak bu konuda yardımcı oluyoruz. Programlar konusunda arkadaşları yönlendiriyoruz. Fakat tabii ki diğer üyelerle de ilgilenildiği için birebir o gelen üyeyle aynı zamanda takipte kalamıyorsun.
Tabii ki. Tabii. Yeri geliyor bir liste hazırlayıp vermek zorunda kalıyorsun.
Ya gibi oluyor. Bu durumlara karşı karşıya kalabiliyoruz.
Hı hı.
Ama şu değil tabii ki. Onlarla da özverili bir şekilde çalışmaya özen gösteriyoruz. Ama özel derste tamamen kişiyle birebirsin. Yani vücut gelişimi anlamında, beslenme konusu anlamında ondan beraber yol alabiliyorsun. Tabii burada antrenörler çok önemli, yani devreye giren konulardan bir tanesi.
Tabii.
Şimdi çalışmış olduğum antrenörün bir tanesi aynı zamanda diyetisyen kendisi. Bu konuda da faydalanmış oluyoruz.
Çok güzel. Bunun diyetisyenin çok reklamını yapmayalım.
Hani
Benim eşim de diyetisyen.
<laughs> evet.
Yapılacaksa eşimin reklamını yaparız.
Tabii ki alamıyoruz. Yani işte diyetisyen hizmeti veriyoruz adı altında değil, yönlendirme şeklinde daha çok.
Tabii. Tamam. Tamam. Çok.
Biz sadece tavsiye niteliğinde beslenmesi gereken, beslenmemesi gerekenler konusunda yardımcı oluyoruz.
Hı hı. Tabii. Yani ben sizin salonunuzda abi açıkçası her türlü denedim.
Evet.
Kendim de çalıştım. Özel ders de aldım.
Hı hı. Evet.
Özel ders aldığım dönemdeki gelişimim gerçekten farklıydı.
Evet.
Bunun farkını hissettim yani.
Evet. Evet.
Çok süper.
Ha, şu değil yani sürekli kişi özel ders alsın diye değil ama ana temeli alana kadar yani kesinlikle kendini gelişimini sağlayana kadar bu önemli diyebiliriz.
Tabii ki. Evet, temelleri atarken önemli bence. Çok güzel. Ama diyorsun ki abi aynı zamanda farklı spor dalları da deneyebiliriz. Senin var mı abi peki fitness dışında ilgilendiğin bir spor?
Yani şöyle spor fitness dışında demeyelim de merak diyelim daha doğrusu.
Hah, merak.
Ben daha çok hani masa tenisi, voleybola meraklı bir insanım. Hani severim kendim ama tabii zaman zaman fırsat buldukça hani bunu değerlendirebiliyoruz.
Çok güzel. Peki abi ben o zaman sana şunu sormak istiyorum. Bugün baktığın zaman da salon olarak bütün ekipmanlara sahipsiniz bildiğim kadarıyla.
Evet. Aha, evet.
Yani bugün ben sizin salon boks eğitimine geldiğimde gerçek bir deneyim yaşıyorum.
Hı hı.
Ringimiz mevcut değil mi?
Kesinlikle. Evet doğrudur.
Aha,
Ya dediğim gibi arz talep dengesini sağlamaya çalıştık.
tabii.
Boks dersleri veriyorduk ama bir ringi yoktu. Hani ring alanımız yoktu.
Aha, tabii.
Bunu oluşturduk. Ha, ring tabii şu var yani bu işin pastanın çileği gibi düşünün.
Tabii.
Kişi orada yani spor yaparken veya ne bileyim işte motivasyon anlamında tabii ki kesinlikle o önemli.
Motivasyona da katkısı olur bence.
Ayrı bir havaya giriyor.
Evet abi, saç tıraşımızın yavaş yavaş sonuna geldik.
Evet.
Keyifli bir sohbet de yaptık.
Gayet de güzel oldu yani istediğim şekilde.
Ben sana son olarak şunu sormak istiyorum yani. Yeni spora başlamak isteyen biri.
Hı hı.
Bu senin salonunda veya başka salonda hiç fark etmez.
Evet. Kesinlikle.
Nelere dikkat etmeli? Son rötuşları bize bugün anlat. Videomuzu sonlandıralım.
Yani şöyle işletme olaraktan bakması gerekiyor olaya, yani genel bakması gerekiyor.
Hı hı.
Bizde olmazsa olmazlardan bir tanesi dediğim gibi ferah bir ortam. Yani spor salonları eskiye nazaran biraz daha tabii gelişim sağladı.
Hı hı.
Eskiden nasıldı?
Hı hı.
Daha çok basık salonlar, ferah değil, işte ne bileyim insanlar bu konuda çok sorun yaşıyordu.
Tabii. Hı hı.
Şimdi yeni nesil salonlarda bu biraz daha ortadan kalkmış oldu.
Hı hı.
Buna önem versinler.
Tabii.
Tabii ki geldiklerini özellikle gezsinler.
Saç kesimimizi de bitirdik. Bugün sana şöyle dalgalı bir saç yapacağım.
Evet.
Tam senin de o salondaki duruşunu yansıtacak abi.
Eskiden biliyorsun bir ara uzun model de yaptık seninle ama
Salaş. Hı hı. Abi çok çok denedik gerçekten.
ben tabii çok şey yapamıyorum.
Hı hı. Ama ben bu kıvırcık saçı ya da şöyle anlatabilirim abi, dağınık saçı bir sporcunun duruşuna yakıştırıyorum.
Anladım.
Çünkü giyim kuşam olsun biraz daha serbest giyindiğiniz için fresh bir saç olması gerekiyor. Yani sen bugün salonda spor yaparken üstünde işte spor kıyafetlerin var. Bunun altına taranmış ciddi bir saç oturmayabiliyor.
Evet. Hı hı.
Senin o salaş yapını biraz daha yansıtması gerekiyor. İlk geldiğinde de ben sana kıvırcık saçı zaten bu yüzden tavsiye etmiştim.
Kesinlikle.
Ve yakıştığını da düşünüyorum.
Evet.
Abi bugün keyifli bir tıraş yaptık. Sohbetimizi ettik.
Evet, güzel bir zaman geçirdik.
Sence nasıl bir tıraştı, nasıl bir sohbetti? Senin yorumlarını alalım.
Ya gayet doğal geçti. <laughs> Tabii ki böyle heyecanlı zamanlarımız olmuş olabilir.
Abi arada kırptığımız yerler oldu.
Tabii ki onlar olmuştur ya.
Ben Ali İhsan abiye dertlerini, sıkıntılarını sordum.
<laughs> Bu
Orada bir kaydı durdurduk yarım saat. Ama sonra devam ettik. İyiyiz abi.
kesinlikle güzel bir an oldu bizim için de. Güzel bir akşam oldu.
Çok süper. O zaman şunu diyebilir miyiz bir kameraya dönüp? Bizi takip etsinler değil mi abi?
Kesinlikle.
Taşkent Spa Fitness'ı da takip etsinler.
Bekliyoruz. Takipte kalın.
Tamamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.